Hikayenin adı, İsimsiz Dua. Ali, 38 yaşında, İstanbul'da yalnız yaşayan eski bir din kültürü öğretmeniydi. Annesinin ölümünden sonra içine kapanmış, kitaplarla yaşayan bir adama dönüşmüştü. Özellikle Osmanlı dönemi el yazmaları ve tasavvufi metinlere merakı vardı. Bir gece, bilinçsizce kitapların arasında uyuyakaldı. Rüyasında kim olduğunu göremediği bir silüet, gölgeler arasında ona fısıldadı. Dua etmeyi unuttun. Sana bir dua vereceğim ama ismini asla anma. Çünkü adı onun kendisidir. Sonra yanan bir alfabenin içinde kıvrılan kelimeler belirdi. Leaffun zel mahur, cinat karaş leyuhmur. Uyandığında alnı ter içindeydi ama o sözleri unutmamıştı. Sanki zihin yerine ruhuna kazınmıştı. Hemen eski defterlerinden birine yazdı. Yazarken kalemi titriyordu, harfler düzensizleşiyor, mürekkep sayfada garip şekiller alıyordu. İlk gece, sadece mırıldandı. Dua ağızdan dökülür dökülmez evin içinde bir değişim oldu. Lamba iki kere yanıp söndü. Camdan dışarı baktığında gökyüzü aniden kan kırmızısına dönmüş gibiydi. Ali, bunun yorgunluktan olduğunu düşündü. Ama gece boyunca kulaklarında yankılanan aynı ses vardı. Bir kez çağırdın, geri dönülemez. Ertesi gün aynaya baktığında gözleri sanki daha koyuydu. Sanki göz bebekleri büyümüş, siyahlar içine akmıştı. Ama asıl garip olan burnunun kenarındaki o küçük yanık iziydi. Dokunduğunda, bir kadın çığlığı duydu. Burnunun ucunda değil, ruhun derininde yankılanan bir çığlık. Üçüncü gece, duayı tamamen ezberden okudu. Bu kez yüksek sesle. Ve işte o an evin tüm saatleri durdu. Zaman sustu. Odanın bir köşesi kararmaya başladı. Karanlık sadece ışık eksikliği değildi. Orası hiçliğin ta kendisiydi. Ve o karanlığın içinden bir el uzandı. El değil, kemikli, yanık derili bir cin koluydu. Sen dua etmedin, dedi boğuk ses. Bizi çağırdın. Sen artık dua eden değil, bizimle konuşan olacaksın. Ali çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Göğsünde bir baskı hissetti, sanki kalbi dışarı çekiliyor gibiydi. Sonra anladı, göğsünün içindeki ruhu söküp duaya cevap veren varlıklara sunuyorlardı. Ertesi gün, üst komşusu ölü bulundu. Yüzünde korkudan donmuş bir ifade, gözleri tamamen bembeyaz olmuştu. Raporda yazan şey şuydu: kalp yerinden sökülmemiş ama çalışmayı tamamen unutmuş gibi. Cinler Ali'ye hizmet etmek için değil, onunla gelen kapıdan dünyaya inmek için gelmişti.
O dua, onları çağıran bir anahtardı. Her gece birileri ölüyor, cesetler sapasağlam ama gözsüz bulunuyordu. Gözler, duayı duyanların ilk terk ettiği organdı. Çünkü cinler bakışlardan giremezdi ama bakışlardan çıkabilirdi. Ve Ali, artık onların taşıyıcısıydı. Evinde aynalar paramparça oldu. Duvarda kendi gölgesinin haricinde üç ayrı gölge vardı. Hepsi ters yönde hareket ediyor, biri sürekli dua okuyordu. Ama bu kez dua, tersine çevrilmişti. Ölüm gelmeden önce değil, ölümden sonra başlar. Son gece, Ali artık ayakta duramayacak kadar zayıftı. Tırnakları yerinden çıkmış, dili pas gibi kararmıştı. Ama hala dua etmeye devam etti. Çünkü durursa ölecekti. Ama aslında duayı her okuyuşu, onu daha da öldürüyordu. Çünkü bu dua yaşatmak için değil, ruhu parçalamak için yazılmıştı. O gece, komşular evden gelen korkunç bir çığlıkla dışarı fırladı. Ama Ali'nin dairesi yoktu. Fiziksel olarak oradaydı ama artık içeride başka bir boyut vardı. Kapıyı açanlar bir ev değil, sonsuz karanlık bir çöl gördü. Ve çölde yürüyen biri, Ali. Ağzı dikişle kapatılmış, gözleri oyulmuş, elleri ters çevrilmiş halde çırılçıplak yürüyordu. Omzunun üstünde siyah bir varlık oturuyordu, isimsiz duayı okuyan son kişi sensin. Şimdi dua sana dönecek. Kapı kapandı. Bir daha asla açılmadı. Son.